Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve bugün sizlerle yeni bir, yeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar e, konuşma gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani tam olarak adını vermedim arkadaşlar. Kanal hakkında, gidişat hakkında falan böyle bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar farkındaysanız üç hafta önce, üç hafta önce son video gelmiş arkadaşlar. üç haftada niye video atmıyorum? Birincisi arkadaşlar çok işim vardı, hani böyle işim falan vardı. İkincisi e, video çekme programlarım bozulmuştu. E, bu sorun sorun yani. Yani video çekme, çekme programlarında bazen video sesi sesi almıyor falan. Böyle işte öz sorunlar çıkıyor falan arkadaşlar. Ama yeniden böyle hani benim video atma şeyim şu arkadaşlar. Hani ben böyle e, ha böyle düzenli bir şeyim yok yani. Günde bir video, iki günde bir video falan düzenli bir şeyim yok arkadaşlar. E, bunun için daha çok şey var. E, nasıl diyeyim? Böyle gerekirse böyle canım istediğinde falan atıyorum. Tabii ama siz de unutmuyorum. Hani size değer veriyorum. O yüzden biraz daha erken atmaya falan çalışacağım arkadaşlar. Yani ben e, çok video atmak istiyorum. Geç geliyor biliyorum arkadaşlar. Zaten son günlerde farkındaysanız şöyle bakalım. Son attığım iki video on beş görüntülenme, yirmi bir görüntülenme. Ondan önce hani düşün üç ay sonra bir de üç hafta. Hani ben buradan sonra hiç video atmamıştım. E, atıyordum işte. Ondan sonra yine durdum falan. Şimdi arkadaşlar bir de e, ilk videolarımdan biri seksen altı görüntülenme. E, şimdiki video on beş görüntülenme. Hop, yanlış şeye bastım. İşte böyle yani kötü oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar en çok hani e, like gelen video arkadaşlar Anthony P V maceraları e, olmuş. Ondan yeni seri, yeni bir bölümü gelebilir. Gelebilir diyorum çünkü Anton'u sildim ben. Serverların adlarını falan da unuttum. Yüklerse yükleyeceğim yani. Gelecek. E, onun dışında arkadaşlar bu arada dışarıdan e, şey sesi geliyorsa, e, hava sesi gelirse, üfleme sesi falan gelirse üflemiyorum arkadaşlar. E, havalar çok sıcak biliyoruz. Ben de biliyorum. <laughs> Şey açık, pervane açık arkadaşlar, o yüzden öyle bir e, ses geliyor. E, onun dışında e, arkadaşlar e, videonun altında bir link olacak arkadaşlar. Straw Poll'dan bir anket linki, yeni seri hani ne olsun diye e, yeni seri şeylerinde Minecraft Survival, ki ben bunu yani herkes çekti, çok gereksiz buluyorum yani ben bu Minecraft Survival işini. Ama hani isteyenler yapabilir.
E, Call of Juarez Gunslinger, Gunslinger öyle bir şey işte. Bunu daha yeni indirdim. Daha oynamadım, bitirmedim oyunu. Sizle birlikte oynarsam oynarım. Ama şöyle bir sorun var. Oyun çok kasıyor video çekince. Normalde e, altmış yüz yirmi F P S alıyor. Video çekince otuz F P S alıyor. Tabi bu arada Fraps'le çekiyorum oyun, videoları. Ve Fraps'le abi şey oluyor. Yani video altmış F P S gösteriyor, bana otuz F P S gösteriyor. Yani son mesela Turf Wars şeyinde de, e, Turf Wars e, videosunda da öyle gösterdi falan işte. E, bana normalde otuz F P S geliyor. Kasıyor, sorunu size altmış F P S geliyor. Öyle arkadaşlar. E, Call of Juarez arkadaşlar. Onun ben bir ayarını düşüreyim. İsteyenler olur arkadaşlar. Onun için yani aşağıdaki linkten Straw Poll'dan e, oy verebilirsiniz. Bir tane oy verebiliyorsunuz. Bu var. Keşke bir tane oy vermeli yapmasaydık. Bilmiyorum, ayarlarım ben onu. E, onun dışında e, C S G O rekabetçi var arkadaşlar. Ben C S G O Mars e, Steam'imde orijinal. E, e, şey daha e, rekabetçi e, at, atıyorum. Şu ana kadar dört mü beş mi rekabetçi attım. O yüzden daha hani şeylere girmedim. Küme midir nedir artık onlara girmedim arkadaşlar. Onlara da girersem girerim. Ee, onun dışında e, ne vardı? Dur unuttum ha. Robocraft vardı arkadaşlar. Robo, Robocraft free to play bir oyun biliyorsunuz. Ben onda bayağı bir kasma falan işte. İsteyen olursa onu da çekerim. Bir de e, başka ne olabilir? Başka yoktu ya galiba. Eklersem başka bir şey eklerim işte. Onu da görürsünüz arkadaşlar. Büyük ihtimalle eklemem ya. Yok, eklemem. Ha bir de şey e, yeni bir oyun çıkmış arkadaşlar biliyorsunuz. Shard of Wars. Onu da oynuyorum. Belki onun da videosu çekerim. Onu eklemeyeceğim zaten. Bir ilk izlemini çekeceğim. Ondan sonra çok e, beğenirse seri yapacağım arkadaşlar. Onun için yani daha şey de yok ama aşağıda arkadaşlar linkten açıklama kısmında. Öyle. E, ikinci konumuz arkadaşlar, kardeş kanallar aranıyor. Hani şöyle video çekebileceğim e, böyle e, video çekebileceğim güzel insanlar aranıyor arkadaşlar. Şu anda neredeyse kimseyle video çekemiyorum. Bazıları e, girmiyor işte. Arkadaşı şey video çekecek arkadaşım olmuyor. Bazılarının arkasından çok sesi gel gel gelmiyor falan. Bazılarında oyun olmuyor. Çekebileceğim oyun falan. O yüzden arkadaşlar yeni bir şey kardeş kanalına bir de video çekebileceğim bir kişi aranıyor arkadaşlar. Onun için e, belli e, Neydi onun adı? E, kanalıma yorum atsın arkadaşım. Bir de Skype adresini yazsın. E, şu videonun altına yorum yapsın. Bir de Skype adresini yazsın. Ya da artık ne adresi istiyorsa Steam adresini de yazabilir artık yani yazsın. Ve onu eklerim, konuşuruz işte. Ee, güzel yani ama çok hani sıfır abonesi olan falan arkadaşlar, hiç e, videosu olmayan arkadaşlar olmasın yani. Benim çok az videom var ama olsun yani. <laughs> Biraz büyümek istiyorum, o yüzden büyümem için kardeş kanallara ihtiyacım var arkadaşlar. Bu böyle. Ee, kardeş kanalı aranıyor. Bu böyledir. Ondan sonra e, sonra ne var? İşte kanalın gidişatı böyle arkadaşlar. Yeni seriler falan var. Ee, bir de e, Facebook e, şeyi e, grubu açılmasını istiyorsanız arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. E, bu kadar herhalde yani. Başka bir şey bulamadım yani. Başka bir şey yok yani. Bu arada arkadaşlar ben e, hani like atıyorsunuz dedim yani. E, like atınca videolar daha çok geliyor. Burada söylediğimi bilmiyorum. E, şu Antropi pencerede çok like gelmiş, onu şey yapacağım. E, atacağım. Bunlar hiç beğeni bile gelmemiş. Bir, bir tane beğeniler gelmiş. Herhalde Minecraft sevmiyor musunuz böyle serverlarda falan? İstemiyor musunuz bilmiyorum. Daha az çekerim onun yerine. Yeni serilere odaklanırım. Bu kadar arkadaşlar. Bu seriden <laughs> bu seriye de diyorum. Bu seriden daha çok gelmesi istiyorsanız like atmayın. Çünkü daha çok gelmeyecek ama like atın. Yani normal bir like atın. Bu normalde duyuru yap yapmam gerekirse falan diye bu seri arkadaşlar. Bu kadar. Ee, video altında Straw Poll şeyini e, açıklamasını bulabilirsiniz, linkini. Lütfen benim için katılın. Artık e, abone olan olmayan e, sadece gelip geçen arkadaşlar da katılırsa çok sevinirim. E, abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.